Geçtiğimiz sezon Kahramanmaraş 2. Amatör Küme'de başarılı olarak 1. Amatör Lig'e çıkma başarısı gösteren ve sezona şampiyonluk parolasıyla çıkan Pazarcık Aksu Spor sahaya indi. Pazarcık Celal Tekşen Stadı'nda gerçekleştirilen yeni sezon açılışına Pazarcık Belediye Başkanı Yakup Hamdi BOZDAĞ, Pazarcık Aksu Spor Kulüp Başkanı Adnan Pınarbaşı, Pazarcık Belediye Başkan Yardımcısı Cemalettin Nadir Aras, Aksu Spor Kulübü Yönetim Kurulu üyeleri, Pazarcık Belediyesi Basın ve Halkla İlişkiler Müdürü Hüseyin Mutlu Tutak, Avukat Muhammed İlkutli, Teknik Direktör Kemal Koçak, Antrenör İlyas Karageçen, Kulüp Menajeri Mesut İşçi, futbolcular ve taraftarlar katıldı. Kurban kesilerek başlanan sezon açılışına yönetim, teknik heyet ve futbolcuların kaynaşması, tanışması amacıyla Pazarcık Atatürk Parkı'nda piknikle devam edildi. Gerçekleştirilen piknik sonrası Celalettin Tekşen Stadı'nda takım antrenman ve antrenman maçı yaptı. Antrenman maçına Pazarcık Belediye Başkanı Yakup Hamdi BOZDAĞ, Kulüp Başkanı Adnan Pınarbaşı ve yönetim kurulu üyeleri de forma giydi. Açılışta forma giyen Pazarcık Belediye Başkanı Yakup Hamdi BOZDAĞ, Aksu TV mikrofonlarına şu değerlendirmelerde bulundu.
Bugün Aksuspor'un sezon açılışı için birlikte bir araya geldik. Kulüp başkanımız, antrenörümüz, yönetim kurulu üyelerimiz ve sporcularımız bir araya geldik. Tabii ki bizim iddiamız, birinci iddiamız fair play ölçüsünde olsun. Her zaman için centilmenlik olsun. Spor ahlakıyla birlikte bütünleşsin. Centilmenlik bizim için birinci planda. Bunun da Kahramanmaraş'taki katılan birinci amatör kümede ve ikinci amatör kümede görev yapan diğer ilçe takımlarımızın ve bütün takımlarımızın da öncelikli fair play ölçüsünde dikkat etmeleri hususunda da buradan bir kendilerine de bir haberimiz olsun. Bu düşünceyle yola çıkarsak iyi sporcular, genç sporcular Türk milli takımına da öncelikle Kahramanmaraş'ımıza ve milli takımımıza iyi öğrenciler, iyi sporcuların çıkacağı da görünür. Güzel bir şekilde sezon başlangıcı yaptık diye düşünüyorum. Allah hayırlı etsin. Sporcularımıza da burada başarılar diliyorum. Öncelikle antrenörümüz Kemal Bey'e ve kulüp başkanımız Adnan Bey'e de başarılar diliyorum.
Pazarcık Aksu Spor Kulüp Başkanı Adnan Pınarbaşı ise Aksu TV mikrofonlarına şunları söyledi.
2016-17 sezonu öncelikle hayırlı olsun Aksuspor camiasına. Bugün start verdik idmanlara. Yaklaşık bir önümüzde 2 aylık bir çalışma süresi var. Bu sürede iyi bir hazırlık dönemi geçirip maçlara iyi bir şekilde girmek istiyoruz. Nezdinizde de bu arada hem başkanıma, belediye başkanıma hem de başkanıma teşekkür ederim. Çok iyi bir takım kurdular bu konuda. Yani yapacak bundan sonra iş bize düşüyor. İyi çalışıp İyi bir takımımız var zaten. İyi çalışırsak mutlaka başarı gelecektir.
Pazarcık Aksu Spor Teknik Direktörü Kemal Koçak ise Aksu TV mikrofonlarına şunları söyledi.
Öncelikle başkanıma bu güzel konuşmasından dolayı teşekkür ediyorum. Aksuspor geçmişi olan 1972 yılında kurulan bir kulüp. Bizler burada bu kulübe hizmet ediyoruz. 2016-2017 futbol sezonu öncelikle kulübümüze hayırlı olsun diyorum. Burada başkanımın bizim kulübümüze ve spora gösterdiği ilgiden dolayı da hep bütün Pazarcık halkı olarak teşekkür ediyorum.